Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere şöyle bir havlu kenarı modelim var, onu anlatacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum arkadaşlar. Şöyle pulum var. Bu bir tığ oyası. Başlayalım. Şöyle evvela birkaç tane zincir çekeceğim başlangıç için. Şimdi pulumu alacağım. Pulumdaki boşluklara üçer zincirle dolayacağım. Şöyle 3 tanesini doladım arkadaşlar. Şimdi bir tane zincir çektim. Bir pulumu daha aldım. Yine ekledikten sonra üçer zincir. Şöyle iki tane pulumu birbirine eklemiş oldum. Şimdi şuna bir tane daha 3 zincirle aynı yere iki kere batmış oldum. Çünkü diğer pulumu ona ekleyeceğim. Şimdi yine 3 zincir. Yine 3 zincir. Şimdi bir zincirle yukarıdaki puluma geçtim. Şöyle arkadaşlar, şimdi bir tane zincir çektim. Başka bir pulumu aldım. Bunu ekledim. 3 zincir. Yine bir 3 zincir. Şimdi bir zincirle başka bir pul daha aldım. Yine bir 3 zincir.
Tek zincir. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 2 tane buna doladım, 2 tane buna doladım. Şimdi şöyle çevirip şunun bir göze 2 tane dolamıştım. Ona batacağım. Şöyle eklemiş oldum. Bir zincir çektim. Aynı yere battım. Şimdi 3 zincir, bir 3 zincir daha. Şimdi tek zincir, bir pul daha alacağım. Şimdi 3 zincirle etrafına dolayacağım. Şimdi buna bir tane daha 3 zincirle aynı yere battım. Bir 3 zincir, yanındakini tek zincirle üsttekine geçeceğiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 2 ile başladık. 3 yaptık. Sırayla 4 yapacağız. Şimdi buna battım. 3 zincirle şuna da battım. Şimdi 3 zincir çekip buna bir tane daha batacağım. Çünkü bir diğerini yan sıramızı ona ekleyeceğim. Şimdi yine 3 zincir. Yine 3 zincir. Tek zincirle yukarı çıkacağız. Şimdi 3 zincirle buna batacağız. Şimdi buna tek zincir, yine bir pul alacağım. Pulların bazılarının gözleri dolu oluyor arkadaşlar, ona da dikkat edelim. Şimdi yine 3 zincir. Şimdi bunu 2 tane doladık arkadaşlar. Tek zincir çekip bir pul daha alacağız.
Şimdi 3 zincirle doladık. Bir tane daha tek zincir, yandakine şu aynı yere iki kere battığımız yere bağladık. Tek zincir, aynı yere 3 zincirli 1 2 tane doladık. Bir zincir, pulumuzu aldık. Yine 3 zincir, 1 2 tek zincir, yandakine bağlayacağız. Çevirdik. Aynı yere 3 zincir, 1 3 zincir, ikinciyi yaptık. Tek zincirle bir halka daha aldık. Bu da kapalıymış. Yine 3 zincirle bunun etrafına dolayacağız. Şimdi göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, 2 ile başladık, 3'ü yaptık, 4.'yü yaptık. 7 olana kadar yapacağım. Size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar 7.'yi nasıl eklediğimizi bir daha hatırlatayım. Pullarımızı 2 taneden başladık. 7 tane olana kadar şöyle ekleyerek devam ettik. Şimdi azaltarak yine devam edeceğiz. 2 tane kalana kadar azaltacağız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 2 taneden başladık. 7 tane oldu. Şimdi her sıra eksilterek devam edeceğiz. Eksiltme işlemimize geçtik arkadaşlar. Bu sıra, orta sıramız 7 taneydi. Şimdi 6 tane yaptım. Geri dönüyoruz.
Her sıra birer tane yapmadan geri döneceğiz. Şimdi 2 tane kalana kadar ben bu işlemi yapacağım. Şimdi 5 kaldı arkadaşlar. Yine eksiltmeye devam edeceğiz. Şimdi tamamladım. En son 3 kaldı. Şimdi ikiliyi yapalım beraber. Üçlü olarak pulumuzun iki gözüne üçlü olarak battık. Şimdi diğer pulumuzu ekledik. Yine 3 zincirle iki gözü dolayacağız. Tek zincirle şöyle yandakine üçüncüye batacağız. Şöyle arkadaşlar. Şimdi üst sırasına geçeceğiz. Şimdi şöyle arkadaşlar üst sırasını da yapalım. Şu kenardaki ikiliyi doladık. Şimdi üstü böyle kalmıştı, hatırlarsınız. Şimdi şöyle yine kenarlarını ördüğümüz gibi üstünde örerek devam edeceğiz. 3 zincir. Böyle üzerini örerek bir diğer başa kadar gideceğiz. Şöyle arkadaşlar başa kadar ben bitirdim. Şimdi zincir çekelim. Başlangıç için 12 tane zincir çektim. Şöyle bir bakalım.
14 tane olsun. Şimdi 12 tane zincir çektim. Şöyle bitirene kadar hepsinin üzerine batarak gideceğim. Şu ortalara batarak bir dahaki başa kadar geçeceğim. Tığımın üzerine ip almadan yapacağım arkadaşlar. Şöyle 11 tane çektim. 12 biraz fazla geldi. 11 zincir. Şöyle tığımın üzerine ip almadan batacağım. Şöyle üst zincirimizi de çektim arkadaşlar. Şimdi dolap dolap yaparak bu sırayı da tamamlayacağız. Şöyle her araya üçer dolap sığsın istiyorum. Şöyle dolap yaparak bu sırayı da tamamlayacağız arkadaşlar. Şöyle iki zincir çekerek her araya üçer dolap yapacağız. Şimdi dolaplı sırayı da tamamladık arkadaşlar. Bir üst sıraya geçelim. Şöyle yine pulumuzu aldık ipimizin, tığımızı alıp yine şöyle dolayacağız da şu ipi de kaybetmek istiyorum ben. Şöyle arkadaşlar. Şimdi şu dolabımızın en baştakine batacağız. Şununla aynı seviyede olsun istiyorum. Şimdi bir tane zincir çekip aynı yere battık. 3 zincir, bir tane yaptık. 3 zincir, bir tane daha yaptık. Şimdi bir zincir, bir tane pulumuzu ekleyeceğiz.
3 zincir. Yine bir 3 zincir. Bir zincir. Şimdi şunun üzerine ekleyeceğiz arkadaşlar. Yani alttakilerle aynı sırada olmuş olacaklar. Şöyle göstereyim. Şimdi yine tek zincirle aynı yere battık. 3 zincir, bir tane doladık. 3 zincir, bir tane doladık. Tek zincir, bir pul alacağız. Şimdi 3 zincir, yine 3 zincir, tek zincir. Şimdi tam şunun hizasına batacağız. Çıkaracağım, baştan yapayım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. Tek zincir, aynı yere battık. 3 zincir, bir tane doladık. 3 zincir, bir tane doladık. Tek zincir, pulumuzu aldık. 3 zincir, yine de 3 zincir, tek zincir. Şimdi yine şunun üzerine. Bu sıramızda böyle tamamlayacağız arkadaşlar. Bu kadar yaptım arkadaşlar. Şimdi buradan geri döneceğim. Modeli tamamlamak adına ben sonra devam edeceğim. Şöyle üzerine örerek yine karşıya geçeceğiz arkadaşlar. 3 zincir, her boşluğa dolayacağız.
Şöyle yana geçerken, yandaki pula geçerken iki zincirle geçeceğiz. Bu sıramızda böyle tamamlayacağız. Şimdi üstünü tamamladım. Şimdi ilk etapta 14 zincir, yine ipsiz, tamın üzerine ip almadan buraya battım. Şimdi 11 zincirle yine şöyle devam edip geleceğiz. Şimdi yine şu alttaki yaptığımız gibi şöyle her araya üçer dolap yapacak şekilde yapıp modelimizi tamamlayacağız. Şöyle iki zincir, şöyle yaparak modelimizi tamamlamış olacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.